Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destur ya seyyidi sultanül evliya, medet ya Mehmed Adilel Hakkani medet. Medet ya Şeyh Nazım el Hakkani medet, tarikat-ı nas sohbet vel hayru fil cemiyye. Evet, Mevlid kandilimiz mübarek olsun.
Amin.
Rabbim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hem dünyada hem kabirde hem de mahşer alanında şefaatlerine bizi nail eylesin.
Amin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan ahirete irtihal etti ama onun şefaati hala geçerli. Bu dünyada şu an onun hala şefaatine nail olabilirsin. Bazı odun kafalar anlamıyor. Öldü diyor. O artık bir tasarrufu yok sanıyor. Ama Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tasarrufu hala devam ediyor. Şeytanın tasarruf sahibi olduğu bu dünyada, Allah Celle Celaluhu'nun izin verdiği bu dünyada tabii ki Allah'ın Habibim dediği kulu tasarruf sahibi olur. Bunu iyi idrak etmek lazım. Şimdi bir gün sahabilerden, ismi aklıma gelmiyor, hac yapıyor. Hac yaparken bir tane genç görüyor. Gördüğü genç sürekli, mesela hacda bazı yerlerde farklı farklı dualar var. Bir yerde işte Makam-ı İbrahim'e varıyorsun, farklı dua. İşte orada bir namaz kılman gerekiyor. İşte bir yere gidiyorsun, farklı bir dua var. Her yerde farklı farklı duaları var. Ama o gence baktığı zaman o genç nereye giderse salavat getiriyor. Her gittiği yerde salavat-ı şerif okuyor o genç. Ben diyor bu genci diyor eğer diyor hac bittikten sonra görürsem diyor soracağım diyor. Niye salavat getiriyorsun diye merak ettim diyor. Sahabe-i kiram. O genci görüyor. Diyor ki sen diyor işte şurada şu dua okunması gerekirken sen orada gittin salavat getirdin. İşte şuraya gittin orada gittin salavat getirdin. Şurada şunu yaptın salavat getirdin diye soruyor. Niye böyle yapıyorsun diyor. Biz diyor benim diyor babam vefat etti. Biz hacca gelirken babam vefat etti yoldayken. Orada vefat ettiği zaman işte ben uyuyakaldım.
Uyuyakaldığımda onu siyah suretli, yani karanlık suretli dört tane zat geldi. Tam onun yanına yaklaştıkları zaman bir tane nur yüzlü birisi geldi ve onları onun etrafından uzaklaştırdı. Ve babamın üzerindeki o şekavet hali kalktı diyor. Ben sen kimsin diye sorduğum zaman o nur yüzlü kişiye diyor, ben diyor Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah, yani Allah'ın Resulü, Allah'ın peygamberiyim dedi diyor. İşte bu sizin gelme sebebiniz ne diye sorduğu zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki senin baban bana çok salatü selam getirirdi ve o salatü selamların getirmiş olduğu yakınlıkla beraber ben ona yardımda bulundum diyor. İşte salatü selam getirirsen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme daima o seni ölüm döşeğinde, yani öldükten sonra senin ruhaniyetini karşılar. Bunu iyi idrak etmek lazım. İyi anlamak lazım Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah katındaki kıymetini. Allah ve melekleri ona salat eder. Siz de ona salat edin buyuruyor ayet-i kerimede. Allah ve melekleri ona nasıl salat ediyor? Allah'ın Habibine olan salatı ona yardım etmesidir. Onu desteklemesidir. İşte savaşlarda galip gelmesi için. Meleklerin ona salatı ise meleklerin ona duasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme duası. İnsanoğlunun salatı ise gene aynı şekilde duasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme selamıdır. Şimdi sen sela, salatı selam getirdiğin zaman ona dua ve selam yolluyorsun. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bana salat, selam getirirse diyor, ben onun selamını alırım. Bu ne demek? Şimdi bir melek senin selamını aldı, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme götürdü. Kimden geldi bu selam diye biliyor. İşte Hakan kulum bana salatı selam getir, yani selam yollamış. Ben de onun selamını aldım. Aynı şekilde selam söylüyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in duasını alıyorsun yani. Ne kadar çok salatı selam getirirsen o kadar çok Allah'ın rahmetine erersin. Rahmet iner yani üstüne. Üzerine rahmet inmesini isteyen kişi salatı selamı arttırsın. Öyle mübarek bir şeydir ki salatı selam getirmek. Cuma günleri mesela bizim en mübarek günümüzdür. Haftanın en mübarek günü. Kim diyor cuma günü seksen kere salatı selam getirirse. Bak seksen kere ya. Çok bir şey mi?
Hiç de çok değil. seksen kere, seksen kere salatü selam. beş dakikanı üç dakikanı almaz yani. Kim diyor bana seksen kere salatü selam getirirse Allah Teala onun seksen yıllık geçmiş günahlarını bağışlar diyor. Sahih hadis bu, Buhari'de geçiyor bu hadis-i şerif yani, düşün. seksen yıllık günah. seksen yıllık ömrün yok. Baktığın zaman. Ama işte günah bataklığında olduğumuz için ve hafife alarak birçok kelimeleri sarf ettiğimiz için, ağzımızdan çıkan hangi kelimenin nereye vardığını düşünmediğimiz için böyle şeylere biz çok muhtacız. Şimdi işte ne diyor? Bazı elfazı küfürler var. Adet edinilmiş yani. İşte güzele bakmak sevaptır. Halbuki oradaki güzelden mana alınmış. Şimdi gidiyorlar açık seçik kızlara bakıp güzele bakmak sevaptır. Harama bakmak sevaptır diyor yani işin aslı. Dikkat etmek lazım kalbinden çıkan, ağzına çıkan, kalbinden çıkıp ağzına gelen şeylere dikkat etmek lazım. İşte böyle şeyler sürekli bizim ağzımızda dolandığı için böyle güzel amelleri değerlendirmemiz gerekiyor yani. Allah Celle Celaluhu birçok ayeti kerimede beni çok çok zikredin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu çok zikretmeyi nasıl söylüyor? Siz Allah Teala'nın dinini, ismini, yani dinini öyle bir yaşayın ki zikrederken, onun ismini anarken sizi deli sansınlar. Deli sansınlar sizi diyor yani. İmanın kamil olması senin oradaki delilik ay- ayarına bağlı yani. Sağlam imanlı kişi deli gibi gözüküyor. O deliliğinden dolayı işte aslında nasıl bir şey yani, hani taklit değil bu. İnsanlar bunu çok taklit gibi algılamaya başlıyor. Özellikle bizim tasavvuf erbabı, yani tasavvuf yoluna giren derviş kımısı, ben deliyim diyor. Tamam delisin ama neyin delisisin? Allah'ın delisi olmadığın kesin. Dikkat etmek lazım. Yani bizim dervişler arasında çok böyle şeyler oluyor. Adam ne olduğunun farkında değil. Ona küfür ediyor, buna küfür ediyor. Delilik denen şey o değil aslında yani. Allah Teala'nın istediği delilik, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in istediği delilik o değil. Allah Teala'nın istediği, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in istediği delilik, Allah'ı zikrederken deli gibi olman lazım. Yani korkusuz olacaksın. Cesur olacaksın. Allah'ın dinini yaşarken kınayıcının kınamasına bakmayacaksın.
Bunu peygamber yapmış. O yaparken korkmuş mu? O yaparken insanlar ne der diye bir şey yapmış mı yani, çekinmiş mi? Bir elime güneşi verseniz, bir elime ayı verseniz ben bu davadan vazgeçmem demiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in davasını tutarken öyle olacaksın. Tuttuğun zaman eziyetlere göğüs gerecek şekilde tutacaksın. İnsanlar bana ne der, patronum ne der, işte şu ne der, bu ne der diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bize getirmiş olduğu şeriatı terk etmemek lazım. Dikkat etmek lazım. Allah Celle Celaluhu'nun razı olacağı amelleri hayatımızda çoğaltmamız lazım. İnsanoğlu mezara girdiği zaman herkes pişman olacaktır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Pişman olacağımız işler, günah bataklığındaki adam neden günahlarıma tövbe etmedim? Tövbesini eden adam neden amellerimi daha güzel yapmadım? Amellerini güzelleştiren insan neden daha daha güzel yapmadım? Daha güzel yapan ihlasımı niye daha güzel yapmadım? Dışını düzelttin, bu sefer kalbini düzeltmen lazım. İhlaslı olmadıktan sonra hiçbir amel Allah katında bir yere ediniyor mu?
Hayır.
Edinmiyor. İhlas olmadıktan sonra amelin senin nerede kalıyor? İhlas ne demek? Sadece Allah'ın rızasını arayarak yapılan ibadet. Yani sadece Rabbim razı olacak bu amelden. İnsanların rızası benim için önemli değil diyebildiğin zaman ihlasla yapmış oluyorsun. Yani insanlar seni kınasa da da önemsemiyorsun. İnsanlar ne der, şu ne der, bu ne der diye bakmadan yaptığın ameller ihlaslı ameller. Şeytanın oyunu çok fazla. Şeytan ilk başta yapma der. Ne yapayım sen der ya sen. Bu kadar dünya nimeti açılmış sana. Senin ne işin var camide hacılan hocaların arasında sen? Ahmak mı nesin? Akılsız bir şey misin sen ya? Bu gericilik bu der yani. Aklına getirir bunları. Yapma der, yapma der. Sen yaparsın. Yaparsın, yaparsın, yaparsın. İşte bu dışını güzelleştirme safhaları. Tamam mı? Sonra yap der. Şimdi burada yap demesinin sebebi de seni artık böyle insanların arasına girdin ya. Zorla onun elinden kurtuldun girdin.
Salih insanların arasına girdikten sonra da yap demeye başlar. Yap ki sana hayırlı insan desinler. Onlar öyle desinler diye yapmaya başlarsın bu sefer. Ama bu sefer yapmaktan vazgeçmeyeceksin. Kalbine bakacaksın. Kalbinde onların yap demesinden dolayı lezzeti yok etmeye çalışacaksın. Yani insanların sana bakışlarından dolayı zevk alma halin olur. Nasıl bakıyorlar bana? Ne güzel bakıyorlar. İşte e, nasıl övgüler, insanları övsünler diye misal. Riyakarın öyle halleri vardır ki övüldüğü zaman ameli artar. Yerildiği zaman ameli azalır. Halk içinde ameli artar, yalnız kaldığı zaman tembelleşir. Riyakar ne demek? Gösteriş yapan. İhlastan uzak. O yüzden inşallah Rabbim bize ihlaslı amel nasip eylesin. Bize dervişlik yolunda sağlam adımlar nasip etsin. İhlaslı adımlar nasip eylesin. Bu işin en zor kısmı kalbi oturtmaktır. Allah'ı çok çok zikretmek insanın kalbine şifa verir. İhlas ancak çok zikretmekle oluşur. Şeytanı ve nefsinin en sevmediği iştir Allah'ı zikir. Kalpler ancak Allah'ı zikirle mutmain olur diyor ya. Sen kalp tasını Allah'ın zikriyle bol bol temizleyeceksin ve oraya Allah'ın nuru girdikçe orada Allah'tan başka bir şey kalmayacak. Ve bütün necasetler silindiği zaman, kalbindeki bütün dünya necaseti silindiği zaman orası hakikaten Allah'ın tahtı olmuş olacak. E sen kalbindeki o necaseti silmediğin zaman, pis bıraktığın zaman, hani bir hadis-i şerif var. Köpek olan yere rahmet melekleri girmez. Bizim nefis köpeğimiz o kalbin içinde olduğu zaman oraya rahmet melekleri girmez. Nefis köpeğini kovacak tek şey de şeytan ve nefis köpeğini Allah'ın zikridir. Oraya Allah'ın nuru dolmadığı sürece biz oraya Allah'ın tahtı yapamayız. Dışımızı güzelleştirdiğimiz gibi sonraki adım dediğim gibi ihlası oturtmak. İhlas zor iş. Ama o da inşallah Allah'ı çok çok zikrederek, büyüklerimizin bize göstermiş olduğu yolu takip ederek oluyor. Büyükler çünkü yani düşün, kat edeceğimiz bir yol var. Kısa yol, uzun yol. Bir de çıkmaz yol var.
Bazıları seni çıkmaz yola götürür. Bazıları uzun yoldan götürür. Bazıları kısa yoldan götürür. En kısa yol tarikattır, ben size söyleyeyim. Tarikatsız bu tarikatsız bu yollar çok sarptır yani. Zor. Olmaz değil. Ama uzun yolu seçmiş olursun. E tarikata girdin, boş beleş konuşmak yok. Sana verilen vazifeleri yerine getireceksin. Sana ne vazife verilmiş? Yolu bilen adam sana şunları şunlara yap demiş. Onları onları yapacaksın ve yolu bilenin arkasından gideceksin. Zaten yolu bilen, yani yol bilmiyorsan yolu bilenlerden ders alacaksın. Yolu bilenlerden ders almazsan sen kendi kendine okuyayım, öğreneyim, yapayım, uygulayayım zor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifleri bize sadece direkt olarak gelmemiştir. Mesela mana rivayetleri vardır. Manası rivayet edilmiştir. Mesela sadece işe o kadar derin konuştuğu sözleri vardır ki mana rivayeti gelmiştir. İşte aynı şekilde bize rivayet gelen o mana rivayetleri niye öyle geliyor? Anlayabilelim diye. Büyükler Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i en güzel şekilde anlamış insanlardır. O büyükler Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i en güzel şekilde anladıkları için onun yolunu en güzel şekilde takip edip onun adımlarını en güzel şekilde adımlıyorlar. E sen o adımları takip edersen zaten Allah ve Resulünün arkasından gitmiş oluyorsun. Bunlar önemli. İş böyle. Rabbim bizlere dünyada güzellikler, ahirette güzellikler nasip eylesin. Kalbimizi şeytan ve nefis köpeğinden arındırıp, necasetlerden arındırıp Allah'ın nuruyla doldursun. Asıl saadet kapısı İslamiyet'i en güzel şekilde yaşayıp Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in adımlarını en güzel şekilde takip etmektir. Saadet arayan, mutluluk arayan bu yolu titizlikle takip etsin. Titizlikle takip etmediğin her yol, bu yol bil ki bir adımda Allah-u Teala'ya atarsın, üç adım şeytana atarsın. Bir gün şeytana attığın adımda ölürsün. Allah muhafaza buyursun. Çünkü üç adım oraya atıp bir adım Allah yoluna atarsan ne olur? Büyük ihtimal yüzde seksen, yüzde doksan üç adım attığın yerde ölüm seni bulur. Çünkü yüzdeliğe baktığın zaman, genellemeye vurduğun zaman orada bulur seni ölüm. Allah muhafaza buyursun. Allah'a giden adımları çoğaltalım. Rabbim bizleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine nail eylesin. Ona bol bol hürmet edenlerden ve salat edenlerden, salat-ı selam getirenlerden eylesin bizi. Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.